Hepinize merhabalar kanalıma ve yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım, iyi misiniz? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Şu an saat ona on beş geçiyor. Ben de bir on beş dakika önce kalktığım için yüzüm ve gözlerim falan balon gibi. O yüzden çok fazla göstermek istemiyorum. Bugünkü konumuz ne biliyor musunuz? Klasik ders çalışacağız ve ek olarak akşama ehliyet dersim var. Onun için de çalışmam gerekiyor. Şu an iki saat falan kendim çalışacağım. Daha sonra bir önceki videoda biyoloji nefretimden bahsetmiştim ya. Allah bana bir melek gönderdi ve dedi ki bu senin son şansın. Ee, geçenlerde yeni tanıştığım bir arkadaşım Şimal. Buradan ona çok fazla öpücükler. Kendisi bir anda bana dedi ki benim biyolojim çok iyi. İstersen sana anlatabilirim. Dedim tabii ki de, tabii ki de olur, neden olmasın. Şu anda bugün üçüncü gün olacak. Beraber ders çalışıyoruz. Yani bana konu anlatıyor. Dün lipidleri bitirdik. Bugün proteinlerdeyiz. Evet. Bugün proteinlere geçeceğiz. Ee, lipidlerin konusunu yazmam gerekiyor. Daha sonra ikinci dereceden denklemleri bitirmem için üç yok, bir buçuk videom kaldı. Onu bitireceğim. Ondan sonra doğal afetlerden video var. Coğrafyamın e, son şeyi videosu. Ondan sonra beş test yamuğum var. Buraya daha fazla da eklenebilir ama şimdilik bunları söylemek bence yeterli. O zaman hadi derse geçelim. Ben videoyu açarken size bir şey sormak istiyorum. Ben şimdi ocağın ortasına geldik ve hala bir uyku düzeni oturtamadım. Yani bugün mesela onda kalktım. Dün dokuza kalktım. Ondan önceki gün sekizde. Hani misal veriyorum. Hiçbir şekilde ortam yok. Ve nedense kalkamıyorum. Yani bir sabah mesela saat sekize alarm kurdum. O karanlığı gördükten sonra geri yattım. Ama saat sekiz. Yani gerçekten ne yapmam gerektiği hakkında bir fikrim yok. Eğer sabah kalkma rutininiz ya da bir e, toteminiz, bir şeyiniz varsa artık yorumlara yazarsanız belki ben de faydalanabilirim. Şimdi bu konu hakkında e, YouTube'da soru çözümü yapan bir tane, bir tane de değil, birden fazla video izleyeceğim. Burada P D F'ini falan da koymuş. Onu izleyeceğim. Çünkü kendi kitabımda o testi çözebilmem için parabolü falan da bilmem gerekiyor. Ve hatırlamıyorum. Parabolü de bu sene işlemedim. O yüzden tekrarla devam edeceğim. Sandığımdan daha fazla video izleyemedim. Bence bugünlük matematik videosu açısından bu kadar yeterli. Biraz biraz kendime gelmeye başladım. O yüzden gidip kahve içeceğim. Çünkü uyandığım anda direkt kahve içtiğim zaman hiçbir etki etmiyor. Ve bir tane abi vardı ya, doktor olan. Sürekli bilimsel kanıtlarla video çekiyordu. Bildiniz büyük ihtimalle. O da şey demişti zaten ilk iki saatten sonra kahve için diye.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Yamuktan test çözeceğiz. Bir on beş yirmi dakika. Daha sonra şimale yazacağım. Ondan sonra biyoloji çalışacağız. O yüzden ben şimdi bir test çözülür. Ya da iki. Dur bakayım. Zamana karşı şu an yarışıyoruz, tamam mı? Ben şu an bir saat on altı dakika geçmiş. Bakayım yirmi dakikada ne kadar çözeceğim. Geldim. on iki on üç dakika geçti sanırım. İki buçuk test. Ama şimdi testte böyle kaç soru var biliyor musunuz? Hemen sayıyorum. on, yirmi, yirmi dört soru çözdüm. Boşları da söyleyeceğim. Şimdi hemen doğruları kontrol edelim. Bu biraz fazla çıktı. beş yanlış, dört boş çıktı. Neyse, şimdilik böyle olmasına sıkıntı yok. Birazdan tekrardan e, geometriye döndüğüm zaman oradaki yanlışlarımı da boşlarımı da kontrol etmem gerekiyor. Yani çö- tekrardan çözmem gerekiyor. Şimdi ben gidiyorum, kendime kahve yapıyorum. Daha sonra biyoloji çalışıp geliyorum. Üstün mutfak becerilerimi size göstermek istemedim. O yüzden leğende, daha büyük kap yoktu çünkü. <laughs> Vardı da kirliydi. Yıkamaya da çok üşeniyorum. Şunun içine yaptım. Görüntü olarak bakmayın tamam ama tadı çok güzel. Yani dümdüz waffle. Sadece biraz daha yumuşak hali. Ve bu kanalın olmazsa olmazı ne arkadaşlar? Türk kahvesi. Bu videoyu izlerken Türk kahvesi içmiyorsanız bizden değilsiniz. Arkadaşlar yemeğimi yedim, kahvemi içtim. Şu an ayıldım biliyor musunuz? Şu an gerçekten ayıldım ve saat, bir saniye bakayım. Saat şu an bir buçuk. Ee, bizim biyoloji dersi şu anlık ertelendi. Arkadaşımın işi varmış. Akşama doğru yapacağız. Ama benim saat kaçta çıkmam lazım? Dört buçuk gibi çıkmam lazım ki ehliyete gideyim. Ehliyet de iki buçuk saat sürüyor bu arada. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? T Y T'den problemler çözeceğiz. T Y T matematikten. Şu an niye böyle gözüktüğüm hakkında en ufak bir fikrim yok ama çok heyecanlandım, o yüzden bunu birlikte açacağız. Allah Allah. Allah'ım. O kadar uzun süredir bunu istiyordum ki fotoğrafı değiştirmek ama o kadar uzun zamandır. Açıl. Dım dım. Kulağımı yaptırdığımda daha güzel bir fotoğraf çekileceğim ama şu an param yok. Bak. Hazır mısınız? Açtım. Aa, gerçekten güzel çıkmış. Sadece tek bir problemim var. O da sağ kulağımın kepçe olması. Ya bari ikisi olsun, sırıtmasın değil mi? Ben size bunun vesikalık halini göstereyim bir saniye. Nasılsınız? Tada!
Ben bak şuradaki şu çıkıntıyı böyle tık geriye aldığımda bitti. Sadece gerçekten çok istediğim ilk dişlerimi yaptırmaktı. İkincisi de bu. O yüzden gerçekten çok istiyorum. Çünkü saçımı toplayamıyorum. Takıntı haline getirdim. Ama güzel çıkmışım. Allah var, şu an kimliğime bakarak mutlu oluyorum. Daha ötesi olabilir mi? Ve imzam var. İmzamın e, ayıptır söylemesi bok gibi olması peki. Çünkü resim dersinde bir dersimiz kendimize imza bulmak. İşte ondan resim falan yapıyordun. Ben de o hocanın desteğiyle beraber kötü bir imza sahibi oldum. Hoş değil ama neyse, şimdi dersime daha mutlu bir şekilde devam edebilirim. Arkadaşlarım durum güncellemesi yapıyorum şimdi çünkü çok sıkıldım, yeter. Şimdi ilk bu testten başladım. Tamam mı? Burada yapamadığım birkaç soru vardı. Onları tekrar baktım. Bazı soruları tekrar yapamadım. Onları akşam geldiğimde cevaplarını izleyeceğim. Daha sonra şu ikinci testi çözdüm. Sonra bu, bunu çözemedim. Tıkandım yani. Burada bak sekiz soruda sadece iki soru çözebildim. Artık gitti yani. Sonra dedim ki yani burada bir şeyler çözemediysem eskiyle de bağlantılıdır. Ondan sonra tarama problemlerinin başladığı kısma gittim. Bazı soruları yapamadığımı söylemiştim ya. Gittim onların soru çözümünü dinledim. Böyle bir üç testin. Bence yeterli problemler açısından. Akşamına geldiğimde tekrardan yapamadığım soruları denerim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu an üç buçuk saat oldu. Gözüme çok az geliyor üç buçuk saat de. Yemek falan biraz uzattım. Şimdi doğal afetleri izleyeceğim. Coğrafyanın son videosunu. O sırada da yavaştan hazırlanmaya başlayacağım. Bir saatim falan var zaten. Ancak hazırlanırım. Şimdi mutfağa geldim. Odamı topluyordum. O yüzden nasıl video izlediğimi çekemedim. Şu an coğrafyanın yarısına geldim. Bir saniye. Tsunami'deyim. Tsunami yani ben mutfağı toplayana kadar biter diye düşünüyorum. Çünkü elli üç dakika. Ondan sonra direkt makyaj yapıp çıkmam gerekiyor. Çünkü saat şu an kaç biliyor musunuz? üçe kırk beş geçiyor ve kıyafetleri de asmam gerekiyor. Yani daha fazla konuşmamam gerekiyor. O zaman sonra görüşürüz. Hemen hemen makyaj yapıyoruz. yirmi dakikam falan var. Ve bunu çekmesem çok yalap şalap bir video yapmış olacağımı düşünerekten biraz da videonun içine makyaj ekliyorum. Bu arada ömürlük yani. İkinci kutum. Alınır. Yani öğrenci dostu diyebilirim. Daha fazla paranız varsa daha iyisini alabilirsiniz. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Yani şu Flormar'ı ve her taraftan bir şey dökülüyor arkadaş. Bu. Ben bunu geçen sene balo zamanımda aldım ve hala bitmedi. Bu ikisini karıştırıyorum. Yani öcü gibi oluyorum. Bembeyaz oluyorum. Ama gerçekten fena değil. Fiyat performans diyebilirim. O zaman iki yüz liraya mı ne almıştım? Şimdi hala kullanıyorum. Öyle diyebilirim. Hemen elime biraz koyuyorum. Şu an yüzümde sivilceler çıkmaya başladı. Bu demek oluyor ki ben geliyorum. O yüzden güzel bir şekilde kapatalım. O yüzden aydınlatıcıyı biraz az koyuyorum. Fena değil. Bu olmasa da olur. Hani aman aman bir parlaklık verdiğini görmedim açıkçası.
Evet. Ben bu arada şimdi göstermeyeceğim ama kapatıcıyı elimle uyguluyorum. Bu kesinlikle daha iyi bir performans sergileme, sergilemesini sağlıyor diye düşünüyorum. Fırça kullanmaya henüz başlamadım. Şimdi alnımı azıcık tahriş ettiğim için çok fazla sürmeyeyim. Kalanlar çeneye, burun kenarına. Şöyle sıyırıyorum yanağıma. Kapatıp geliyorum. Geldim. Fark ettiyseniz yüzüm iki üç ton açıldı ve hemen ne yapıyoruz? Kendimizi Casper yapıyoruz. Ben bütün yüzüme e, pudrayı uygulamayı tercih ediyorum. Çünkü her tarafıma fondötenden ziyade kapatıcı sürüyorum. Niye fondöten almıyor diye sorabilirsiniz. E, bilmiyorum. Kapatıcı kullanmak daha işime geliyor açıkçası. Her tarafa yaptığım, her tarafa yapıyorum. Özellikle gözaltıma ve burun kenarlarıma, o taraflar pörçük pörçük olduğu zaman makyaj çok kötü gözüküyor. Sonra şu T bölgesini unutmayın. Sonra çene, çene hattı da çok önemli. Şu taraflara da yapıyoruz. Görenler diyor bu kız ne yapıyor? Yemeğimiz pişerken biz hemen göz makyajını yapıyorum. Görüntü için kusura bakmayın arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Baz da sürmedim. Neyse ya. Hemen şunu artık kaçıncı keredir öneriyorum bilmiyorum ama bak Wet n Wild'ın tek bu paletindeki şu rengi kullanıyorum. Bu benim ikinci paletim. Sadece bu rengi kullandığım için. Artık lütfen bunun teklisini çıkarın. Yetkililerden rica ediyorum artık. Hemen şuna bakın. Gözüme süreceğim. Ne kadar güzel oldu. Ben bir senede, bir senedir aynı. Bir senedir bunu kullanıyorum. Bak yemin ederim size bu bir senedir vallahi harici bu, bu far harici hiçbir şey kullanmadım. İnanabiliyor musunuz? Bak sadece bunu sürüyorum çıkıyorum. Ben hatırlamıyorum ki farklı bir renk kullandım. Öyle diyebilirim. Hemen şu kapatıcı ne alaka? Elimde ne var ne yok bütün maskaraları gözüme sürüyorum. Geç kalacağım. Hemen biraz süpürelim. Hemen şundan alıyoruz şöyle. Bu biraz pigmentli olduğu için aşırı sürmeyin. Bunu bitirene kadar herhalde dur durmayacağım ya da yeni alana kadar. Sivilcemi kapatıyorum, gidiyorum üzerine kırmızı ya da pembe bir şey sürüyorum, tekrar ortaya çıkıyor o. Tamam. Çok sürdüğümde Barbie bebeğe benziyorum ve gerçekten oyuncak gibi duruyorum. O yüzden azıcık da şuralara kalsın yeter. Ve hızlıca dudağı yapıp çıkıyoruz. Saçım, saçım kaldı. Dudak. iki yüz yetmiş iki Warming. Bundan önceki videoda da önermiş olmam lazım. Ama bir yerde önerdiğimi biliyorum sadece.
Arada ehliyet kursuna giderken kaza oldu. Tam üstüne geldi resmen. Allah'tan bir şey olmadı. Şimdi otobüs normal yolda gidiyordu, tamam mı? Bir anda motosiklet önüne kırdı. Çarpıştılar falan. Ama Allah'tan şeye falan bir şey olmadı çocuğa. Yoksa şey durmasa, adam durmasa altında kalacaktı. Vallahi Allah korudu. Bu da böyle bir anı. Motor dersinin bu kadar sıkıcı olduğunu niye söylemediniz? Hiç hoşuma gitmedi. Diferansiyel falan vardı. Ne matematik falan mı işliyoruz? İntegral mi yapacağız? Herhalde integral diferansiyel demekti. Tam hatırlamıyorum açıkçası. Of, her şeyi ezberlemem gerekiyor. Çok zor. Eve geldim. Hiç mutlu değilim bu arada. Gerçekten sırtım ağrıdı. Hani ben motor dersinin gerçekten bu kadar sıkıcı geçeceğini hiç tahmin etmemiştim. Hani abidik gubidik kavramlar var. Yani dümdüz ismi koysana. Bir de kalkıp onları ezberleyeceğim. Ve e, şeyden, motordan, motor diyorum ya, araç bilgisinden dokuz soru, ilk yardımdan dokuz soru, otuz iki soru da trafik kurallarından, ay pardon, gelecekmiş. Bir de onların çalışması var. Şimdi gideyim bir şeyler yiyeyim, ondan sonra arkadaşıma yazayım. Müsaitse biyolojiyi aradan çıkarayım. Sonra sabahki geometri ve problemlerdeki yanlışlarıma bakacağım ve iki buçuk testim daha var, yamuklardan çözeceğim. Ondan sonra geleyim onları çözelim. kırk beş dakika arkadaşımla konuştum. Proteinleri de bitirdik. Birazcık da dedikodu yaptık. Ondan sonra şimdi ne yapıyoruz? O beklenen an. İki buçuk testi bitiriyoruz. Problemler <laughs> hiç istemiyorum. Bakacağım artık halim kalırsa. Daha sonra da yatış. Arkadaşlar bunları kontrol edip bitireceğim. Çalışmaya gerçekten hiç takatim falan kalmadı. Hani kaç saat çalıştığımı da sayamadım şu an. Yani herhalde altı. Yani gerçekten ehliyet biraz fazla zamanımı götürmeye başladı. Şunu tekrar kontrol edip geliyorum. Şöyle göstereyim. Kitap haline getireyim. Şimdi boşlarım var. En çok da çembere geldim zaten. Alan kısmı ve şu çözdüğüm yeni nesil testine biraz boşlarım var. O da alanda bazı şeyleri eksik bildiğimden kaynaklanıyormuş. Şu an onu anladım. Bugünlük videom bu kadardı. Eğer buraya kadar izlediysen izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoma geçmeden önce tabii ki de. Umarım kanalıma abone olup beğenmişsindir. Bir sonraki videoda görüşürüz.